Çok Değiş bölümündeyiz. Şanslı izleyicimiz Tamay bugünden itibaren değişimine başlıyor. Değerli partnerim estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Ercan Cihandide söz verdiği gibi ufak dokunuşlarla Tamay'ı değiştirecek. Biz de bunu hep birlikte gözlemleyeceğiz. Nasılsınız hocam?
İyidir, iyidir. Yani Tamay Hanım geldi. Biz zaten bir süre görüştük. Ayna karşısında Tamay Hanım'ın beklentilerini dinledim. Çünkü karşılıklı hani güven telkinin oluşması e, aşamasında e, karşılıklı görüşmek çok önemli ve bir e, iyi bir detaylı analiz de yaptık.
Hı hı.
Bu analiz karşısında ben verebileceklerimi anlattım. Tamay Hanım beklentilerini anlattı. Bugün ilk uygulamamızla başlıyoruz.
Klinikte neler yaptınız geldiğinde Tamay?
E, fotoğraflarını çektik, cilt analizini yaptık. E, onun dışında ayna karşısında çok detaylı konuştuk. Çünkü e, sadece bir bölgeye değil, e, farklı uygulamalarla birkaç alana, yani cilt, cilt altı ve kas dokusu dahil e, kombine bir yüz gençleştirme yapacağız.
Hı hı. Evet, şimdi kombine bir yüz gençleştirmenin birinci aşamasıyla başlıyoruz. Altın iğne mi uyguluyoruz değil mi?
Evet, altın iğneleri radyo frekans yapacağız bugün.
Zaten programda da sık sık konuşuyoruz, işliyoruz.
E,
Şimdi yakından göreceğiz bakalım altın iğne nasıl bir uygulama. Buyurunuz. Hocam hem anlatın hem yapın. Çok heyecanlıyız. Hepimiz öğrenmek istiyoruz hem altın iğne ne işe yarayacak.
Tamam. Şimdi altın iğneli radyofrekans sistemi bizim e, genişlemiş gözenekleri daraltmak, ince kırışıklıkları gidermek, e, dermal tabakadaki tembelleşmiş fibroblast hücrelerinden kolajen sentezini tetikleyip e, cildin o kaybolmuş elastikiyetini geri kazandırmak amaçlı yaptığımız son herhalde bir iki yılın en trend, en popüler, en moda olmuş yöntemi. Hasta memnuniyeti açısından, geri bildirimler açısından da e, inanılmaz derecede e, olumlu yanıt aldığımız, geri bildirim aldığımız bir uygulama. E, hem yapayım hem konuşalım istersen.
Hı hı. Siz de bir plastik cerrahi uzmanı olarak bu uygulamaları kliniğinizde severek tercih ediyorsunuz.
Yapıyoruz.
Kimlere yapıyorsunuz? Ee...
Şöyle otuz beş yaş, gerçi daha evvel yaşlarda da ihtiyacı olan ciltler oluyor. Bu tamamen hastanın e, şeyine göre değişiyor, cilt tipine göre.
Hı hı.
Eğer gözenekleri genişlemiş, ince kırışıklıklarda ciddi bir artış başlamışsa bunu mesela e, Tamay Hanım'ın gözeneklerine inanılmaz derecede bir genişlemişlik söz konusu. Onu aşağıya çekmek için, daraltmak için ve ince kırışıklıkları gidermek için bu tedavi inanılmaz iyi. Ne yapıyor altın iğne radyofrekans? Niye altın iğne? Hep konuşuyoruz.
Hı hı.
Gerçekten yirmi beş tane mikro iğne var ve gerçekten de hepsinin etrafı çok iyi bir iletken olan altınla kaplı.
Hı.
Altınla kaplı olması, şu an cihazda bir radyofrekans enerjisi üretiliyor. Ee, çok iyi bir iletken olduğu için ve o yirmi beş mikro iğne vasıtasıyla e, başlıktan cilt altındaki dermal tabakaya bizim istediğimiz derinlikte, bizim oluşturduğumuz enerjiyle o radyofrekans enerjisi cilt altına veriliyor. Dermal tabakada verilen bu e, radyofrekans enerjisi orada tabiri caizse kontrollü bir hasar oluşturuyor.
Hı hı.
Bu kontrollü hasar sonrası, her yaralanma sonrası vücut biliyorsun onarım hücrelerini gönderiyor oraya.
Amacımız cildin onarım hücrelerini göndermesi.
Aynen göndermesi ve orada tekrar bir onarım başlatması. Ee, buradaki onarım hücrelerinde başlatılan e, toparlama, onarım bir sıkılaşma, gözeneklerde daralma, ince kırışıklığın giderilmesiyle beraber eşlik ediyor. Bu arada tamamen bir ağrı hissediyor musunuz?
Yani çok hafif ama hiç hissetmiyorum gibi.
Okey.
Ya hissetsen herhalde değil mi? Şu anda burada böyle rahat yatıyor olamazsın.
Aynen şu an burada kaçarak aynen
Öncesinde uyuşturucu krem e, sürüldü.
sürdük. Yani her hastanın ağrı eşiği çok farklı.
Hı hı.
Özellikle ben hastalarımla konuşurken e, kadın hastalarımla adet dönemlerindeki e, ağrı süreçlerini sorguluyorum. Çünkü acillik olan kadınlar da var. Ya da bir tane ağrı kesiciyle ya da hiç ağrı kesici kullanmadan e, mens dönemini geçiren e, kadınlar da var. Ona göre hani bir çok ağrı eşiği düşük olanlarda, çok kolay hissedenlerde bir miktar daha uzun bekleyebiliyoruz. Gene anestetik krem sürüyoruz. Anestetik kremler de artık e, dozları açısından oldukça e, etkin ve çok iyi bir anestezi sağlayabiliyor. Bunun sonrasında uygulamamızı yapıyoruz. Uygulamanın kendisi yani yirmi dakika sürüyor.
Ne kadar sürecek kendisi?
Yani dört ayda, ayda bir defa gelerek e, bu anti-aging işlemini, uygulamasını tamamlıyoruz.
Etkiler ne zaman görülüyor?
Etkiler özellikle ikinci uygulamadan sonra, Tamay Hanım'ı da programa davet ederken gene bir ay, bir buçuk aylık bir bekleme süremiz olacak.
Hmm.
Yaptığımız bütün işlemlerin oturması ve daha ahenk içinde dans etmesi diyeyim tabiri caizse.
Tamam. Wow.
Ciltteki iyileşme halini ikinci uygulamadan sonra yavaş yavaş görüyoruz. Ee, gerçi ilk uygulamadan sonra dahi bir böyle parlaklık, bir gerginlik hissediyor olacak hastamız.
Hı hı.
Ama dışa görünür olması özellikle ikinci uygulamadan sonra olacak.
Son sorum. Genelde izleyicilerimizden de gelen bir soru bu. Kalıcılığı ne kadar olacak bu işlem?
Kalıcılığı şöyle, yaşlanmamız, e, güneş e, ekspozisyonumuz, güneş maruziyetimiz, su tüketimimiz. E, Tamay Hanım sigara da kullanıyor maalesef, ne yazık ki diyorum. Çünkü sigara hem cildin koyulaşması, cilt lekelerinin artması için çok ciddi bir zemin oluşturuyor.
Kötü örnek.
Bunlar olduğu gibi e, şeyi bir dahaki uygulamanın ne kadar e, erken, ne kadar e, uzak olacağını belirleyici faktör. O anlamda hani ortalama bir buçuk iki sene diyeyim. Onun sonrasında e, işlemi tekrarlıyoruz.